Temel'in lüks otel faturası, Temel sabah uçağıyla Paris'e gider. İşlerini bitirip akşam uçağıyla İstanbul'a dönmek ister ama aksilik uçağı kaçırır. Saat 23.30'da mecburen lüks bir otele gider, odasına çıkar ve uyur. Ertesi sabah saat 7'de resepsiyona iner ve hesabı ister. Resepsiyoncu faturayı uzatır, Temel bir bakar, gözleri fal taşı gibi açılır. Ula bir kafamızı koyduk, kalktık. 400 euro nedir ya? Resepsiyoncu sakin sakin. Efendim hizmetlerimiz var. Temel faturaya tekrar bakar. TKP 100 euro. Bu ne? Tenis kortlarını kullanma parası efendim. Ben kullanmadım ki. Kullansaydınız efendim, 6 tane kortumuz var. Temel sinirli sinirli diğer kaleme bakar. HKP, 150 euro. Bu da ne? Havuzu kullanma parası efendim. Onu da kullanmadım. Kullansaydınız efendim. 3 tane havuzumuz var. İkisi olimpik. Temel iyice köpürür, bir kalem ister ve faturanın altına kocaman bir not yazar. TSP, 500 euro faturayı resepsiyoncuya uzatır. Ver bakayım 100 euro üstünü. Sizin de bana 500 euro borcunuz var. Resepsiyoncu şaşkın. Efendim, TDP nedir? Temel taşı gediğine koyar. Temeli düzme parası. Ama efendim, ben sizinle öyle bir münasebet etmedim ki. Temel gülümser. Etseydiniz kardeşim, bütün gece müsaittim. Bu hikaye hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.